Sevgili kovalar, bu hafta siz de güzel anlaşmalara imza atacağınız bir hafta içerisindesiniz. Peş peşe gelen teklifler, peş peşe gelen iş e, teklifleri sizin biraz kafanızı karıştırsa da en doğru kararı verip en doğru anlaşmayı imza atacağınızı düşünüyorum. Bu hafta çok hareketli olacak. Paradan yana artık korkmayın. Bu hafta gelecek tekliflerle birlikte parayla ilgili bütün problemleriniz ortaya kalkmaya baş, kalk, ortadan kalkacağını işaret ediyor. Bu hafta yatırım yapabilirsiniz. Bu hafta çok sevdiğiniz bir şeyinizi elden çıkartıp yerine yenisini alabilirsiniz. Belki bir ev, belki bir araba, ne bileyim belki bir eşya, ihtiyacınız olan bir şeyi tamamlamak adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Özgüveniniz yüksek, iş anlamında çok şanslı, ee, yeni girişimler, yeni oluşumlar içerisinde olacak ve çevrenizin daha da büyüdüğünü, yeni insanlar tanıdığınızı göreceksiniz. Ve bu hafta içerisinde özellikle bir de aşka yer vereceksiniz. Hatta yeni tanıştığınız bir insanla hiç ummadığınız bir sürprize karşılaşıp kısa bir tatil bile yapabilirsiniz. Bir günlük ya da iki günlük. Hayatınızda çok olumlu bir hafta. Bu haftayı sakın atlamayın. Bu hafta yapacağınız her şey çok uzun soluklu olacak sevgili kovalar.